Method level authorization'dan kurtulalım artık. Yani gelip e, şuraya bin tane daha şey eklesek, pre-authorize eklesek vesaire, bu muhabbet e, böyle uzayacak gidecek. Bunun sonu yok gördüğünüz üzere. E, bu iyi bir şey değil, yaklaşım değil. Yani bir sürü distribute yapı olabilir, roller, user'lar, osu, busu, user'ı ne, rolü ne karışabilir. E, bunu yapmak istemiyoruz arkadaşlar. Bunu yapmak için ne yapmamız lazım? İlk aksiyonumuz ne olması lazım? Gelip pom nokta X M L'e yine iki tane bağımlılık tanımlıyoruz arkadaşlar. Onları da hemen şöyle tanımlayalım. Birisi ee, şu dependency'den girdiğimde hatırlayacak kendisi. Org Keycloak Servlet Filter Adapter arkadaşlar. Artifact I D Keycloak Servlet Filter Adapter gibi bir şey olması lazım. Aynen. Şu aşağıdaki yirmi beş üç yirmi beş sıfır üç olur. Bunun bir de arkadaşlar aynısının aynı versiyonunu Spring Boot Starter'ı var. Onu da hatırlaması lazım. Spring Boot Starter olanını da alıyorum. Şu versiyonların aynı olması önemli arkadaşlar. Consistency açısından bu sefer bir yerler patlayabilir, yamulabilir. Aynı vermekte fayda var. Şuralara yine commentlerimi giriyorum. Ne kadar property dosyanız, config dosyanız, X M L dosyanız büyürse arkadaşlar o kadar karmaşıklaşır. O yüzden mümkün olduğunca böyle ayırmak, comment geçmek vesaire faydalı bana göre. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi ne yaptık? İki tane bağımlılık ekledik. Peki bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Şimdi temizliğe başlıyoruz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra ilk işimiz gelip şu controller'daki şu pre-authorize'ları bir kaldırmak. Şunları bir commentleyelim arkadaşlar. Artık ben pre-authorize istemiyorum. Hatta silelim arkadaşlar. Hadi uçuralım. Commentlemeyelim de. Ben bunları sonra Git'e pushlarken geri eklerim. Belki incelemek isterseniz kodları comment'e koyarım yani. Ya da siz kendiniz e, ekleyin. Bu da ödev olsun. Şimdi herhangi bir şekilde pre-authorize, pre-authorize bir şey kalmadı. Başka ne yapacağım arkadaşlar? Gelip şu config'deki şu enable, enable method security'yi de uçuruyorum. Sadece web security, Spring Web Security'm kalacak. Method level herhangi bir şey kalmadı. Şimdi temizlik yapıyoruz. Şu anda bayağı uçura uçura gidiyoruz arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Gelip ben şuradaki authorize H T T P request'imi kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki benim Swagger'ım var, bir şeyim var, public'im var içinde, ne oldu, nasıl, nasıl uçuruyorsun? Onlar da etkilenecek. Bekle arkadaşlar. Açıklayacağım hepsini. E, oauth iki Resource Server'ımı da kaldırıyorum arkadaşlar. Bunu tabii böyle kaldırmayalım. Şurayı da command'ı alayım. Şöyle yapalım.
Şöyle temiz çalışalım. Peki şimdi ne oldu arkadaşlar? Hiçbir şey kalmadı, değil mi? Ne yaptık? Bir sync olalım. Geldik, preauthorize'ı endpointlerimizden kaldırdık. Config'ten bütün host tanımlarımızı vesaire sildik. Session Management ve G C R F haricinde herhangi bir şey kalmadı. J W T Auth Converter'ımız zaten devre dışı. Çünkü biz gelip şurada Customize with Default'a döndürmüştük. Hiçbir şey yok. Ha, şu an bu şeyler e, role authorization check'leri vesaire devrede ama bizim herhangi bir host most veya authorize, authorize edecek bir mekanizmamız yok. Şimdi peki bizim bu e, J W T Issuer'da çalışan mevzumuzu nasıl yapacağız? Gelip şimdi ona bakalım arkadaşlar. Bunun için bir policy tanımlıyoruz arkadaşlar. Gelip onu bir hemen ekleyeyim şuraya. Bir file diyorum. Adına Keycloak policy JSON diyorum. Artık bütün muhabbetlerimizi bu JSON içine yazacağız arkadaşlar. Gidip metodun içine, dışına, üstüne, altına preauthorize'mış, oymuş, buymuş yazmayacağız. Şimdi burada konfigürasyonu neye göre yapacağız? Hemen önce bir JSON'ı oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. JSON içinde arkadaşlar önce benim bir realm'ım oluyor. Bu realm'ıma realm'ımın adını veriyorum. Neydi? Test realm diyorduk. Sonra ne diyorduk? Auth server U R L diyorduk. Keycloak host'umu veriyordum. Buraya H T T P localhost Docker'da seksen seksende ayakta. Sonra ne veriyorum arkadaşlar? Resource'umu vereceğim. Resource'um benim client I D'm oluyor. Client I D'm neydi? Custom client. Gördüğünüz üzere Keycloak'u konfigüre ediyoruz. Ayrı bir JSON dosyasında herhangi metot level falan bir şey kalmadı. Sonra ne veriyorum? Client I D'mi verdim. Secret'ı vermeyeceğim mi? Vereceğiz. Credential'ıma geliyorum arkadaşlar. Burada Credential'da daha bir sürü seçenek olduğu için farklı datalar alabiliyor. Biz Credential'ların secret tarafını ver diyoruz. Secret'ı ezberlemiyoruz tabii ki. Gelip buradan kopyalıyoruz. Bunlar canlı ortamlarda Vault'tan vesaire çekiliyor. Böyle property'de gömülü gitmiyor canlıya. Böyle bir şey görürseniz direkt uyarın. Kendi çalıştığınız işlerde vesaire. Paths'e de arkadaşlar bizim permit all'umuzu vereceğiz. Şimdi şurada gelip config, config'de demiştik ya, şu izinli, bu izinli, nasıl yapacağız, bunları da uçurduk. Şimdi onları da işte arkadaşlar path'te vereceğiz. Şu test public Swagger U I V üç A P I doc'u şu Keycloak policy JSON içine taşıyacağız arkadaşlar. Burada gelip önce bir tane bir public U R L'im için bir vereyim önce. İşte path diyorum. Neydi? Test slash public'ti.
Şu, hepsi olsun. Enforce mode veriyoruz arkadaşlar. Enforcement mode da bize bunun check edilip edilmeyeceğini belirtiyor. Yani ben buraya bir path verdim de bunu böyle yazıp sadece dümdüz şöyle bir şey bırakırsam arkadaşlar bir şey ifade etmiyor. Bu check olsun mu olmasın mı condition'ı da vermem lazım. Enforcement mode da disabled diyorum. Ki check etme diyorum yani. Bunun e, şeyine public'a erişime izin ver. Böyle bir konfigürasyonu var arkadaşlar. Bunu verdim. Bunu verdiğim gibi Swagger'ın iki path'ini de vereyim. Neydi? Nerede yapmıştık? Şurada yapmıştık. Şunları da alıyorum. Swagger U I. Burada tek star arkadaşlar. Şeydeki gibi çift yıldız değil. Bir de neydi? V üç A P I doc. Bunu da alıyorum. Bunlar public erişime açık olacaklar. Konfigüre ediyoruz Keycloak'a. Başka yaptığımız bir şey yok şu anda. Şunları check etme. Bunlara check kapalı olsun. Onun dışında git benim Keycloak server'ımı JSON üstünden bağla demiştim. Şunu da kapattım. Şimdi arkadaşlar bitti mi? Bunu da yaptık. Bitmedi. Benim sonuçta bu JSON'ımı dinleyecek bir e, filter yazmam lazım. Değil mi? Onun için ne yapacağım arkadaşlar? Geliyorum. E, bir filter oluşturacağım. Onu da oluşturmak için gelip şöyle bir şey yapalım. Ben şuraya geleyim. Config'e. Hatta şu converter'ıma e, converter'ıma da koyabilirim. Keycloak bir şey mi koyayım? Bean oluşturacağım için. Burada arkadaşlar yazmaya başlıyorum. Private. Nasıl bir e, filter oluşturacağım? Servlet Policy Enforcer arkadaşlar. Servlet Policy Enforcer filter oluştur diyorum. Get Servlet Policy Enforcer filter olsun adı. Çok şey değil. Sonra ne yapacak bu? Return new. Şimdi bunun içine implement edeceğiz arkadaşlar. Servlet Policy Enforcer filter deyip şurasına Configuration Resolver'ımı vereceğim. Tanıdık geldi mi? Şuradaki gibi. Bakın configurer benzer şekilde çalışıyor. Sadece bu configurer gelip artık bir policy enforcer'dan çalışıyor. Benim şurada bir policy'm var. Gel policy'ye göre davran demiş oluyoruz. Tabi sadece tek yararı bu olmayacak. Birazdan neler yapacağını göreceğiz. İmplementasyonumuza devam edelim. Bittiğinde konuşacağız zaten. Şurayı null dönmesin tabii ki. Gelip arkadaşlar önce bir try catch'imi açayım ben. Burada çünkü exception oluşursa sıkıntı büyük. Hatta I O exception oluşturacak, kendi bize oluştursun. Biz direkt exception'ı şey yapmayalım. Return diyorum arkadaşlar. JSON serialization Keycloak'ini kullanıyorum. Read value diyorum arkadaşlar. Neyi oku? Burada policy dosyasını okumak istiyorum sadece. Yaptığım başka bir şey yok. Bu kodları e, ne yapıyor şu anda diye takıldıysanız dertlenmeyin hiç. Amacım resource okumak. Siz farklı bir şekilde okuyabilirsiniz. Keycloak policy nokta json diyorum arkadaşlar. Bunu verdikten sonra neye döndür diyorum bunu. Policy enforcer config tipine döndür diyorum. Parse et diyorum. Heh. Ben direkt exception'a catch edecektim de bu beni şöyle I O exception'a saldırsın. Stack trace basmasın tabii ki. Şöyle iki tane logger koyalım. Private static final logger logger self origin'in logger'ı logger factory get logger diyorum arkadaşlar. Keycloak config nokta class'tan bir tane logger alalım. Şurada gelip logger nokta error diyelim. Şurada güzel bir mesaj basalım. Ne verelim? Şunu vereyim. I O exception occurred while reading values from JSON file diyelim. Şöyle gelsin, throwable'ını da bassın. Yani buna ihtiyaç kalmaması lazım ama bir yerde gözümüzden bir şey kaçar. Olur, başımıza gelir biliyorsunuz. Böyle şeyler olabiliyor. Gene bassın yani, logo temiz olsun. Çok sıkıntı değil. Peki bunu da bitirdik. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Biz geldik bir Servlet Policy Enforcer Filter dedik. Yani ben bazı policy'ler çekeceğim dedim. Tamam. Ne yap dedi? Git şu dosyadan çevir dedi. Dediğim gibi burası must değil. Burayı böyle ezberlemeniz, benim bu kodu aldığım gibi gelip bu, sizin de almanız gerekmiyor. Burada amaç bir JSON dosyası var. Bu JSON dosyasını okuyup Policy Enforcer Config'e parse etmek arkadaşlar. Benim niyetim, amacım burada şey yapmaktı. Ee, şu JSON Serialization'ı kullanmaktı. O yüzden bunu tercih ettim. Başka bir şeyim yok. Amacım yok. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar iş bitiyor mu? E, bitmiyor. Hala devam edeceğiz çalışmaya. Ne yapacağız? Gelip bunu yukarıda Security Filter Chain'ime eklemem lazım. Çünkü biz buraya herhangi bir bean falan da vermedik bakın. Bir bean mean değil bu çünkü. Bir metot. Gelip benim bunu Security Filter Chain bean'ime inject etmem lazım. Ne yapacağım arkadaşlar? H T T P add filter after diyorum. Bu sonra çalışsın diyorum. Get Servlet Policy Filter diyorum. Buraya da Bearer Token Authentication Filter veriyorum arkadaşlar. Bearer Token Authentication Filter. Bunlar hangisi doğru pakette implement edelim.
Bakalım arkadaşlar, bir dakika. Web Authentication olacak. Burada yanlışı import etmeyin. Başımıza bela olur, bir kontrol edeyim. Bearer token Authentication filter Web Authentication'dan gelecek aynı. Tamam arkadaşlar. Okey, burası doğru. İşlem bu kadar arkadaşlar. Ekstra bir şey yok. Ee, bu adımlardan sonra aslında yapıyı kurmuş olduk. Biz şu anda şeye döndük. Herhangi bir method level authorization olmadan bir authorization support'u sağlamış olduk. Ufak bir review yapalım. Ne yaptık? Geldik, bir Keycloak policy oluşturduk. Realm'ımızı, host'umuzu, resource'umuzu verdik. Credential secret'ımızı verdik. Yani lazım olan token almak için gerekli tüm bilgilerimizi verdik. Public path'lerimizi belirttik. Sonrasında geldik config'e. Bir benim bu policy, tanımladığım policy'yi bir oku dedik. Okuduktan sonra bunu policy enforcer config olarak yorumla dedik. Yani düz bir JSON dosyası olarak değil, sonuçta işime yarayacak şekilde getir dedik. Bunu getirdikten sonra arkadaşlar geldik add filter after'da bearer token authentication filter'ım olarak benim buradaki ayarlarım çalışsın dedik. İşi bitirdik. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tabii Keycloak tarafında da bazı e, işlemler yapmamız lazım. Gelip şurada Keycloak tarafında burada ilgili client'a gidiyoruz arkadaşlar. Custom client'ın şuradaki client authentication, authorization, authentication flow, e, standard flow ve direct access grant'larının açık olması önemli arkadaşlar. Bunlar açık olmazsa çalışmaz. Biz başta custom client oluşturduğumuzda bunları set ettik. Şu seksen seksen bir Spring endpointlerimizle beraber. Bunlar default'ta kapalı gelir size. Custom client oluşturmadıysanız veya gelip buraya bir client oluşturmadıysanız önce diyelim Spring Boot'u kodladınız. Bunlarda default authorization kapalı olacak. Bunu açmanız ve şu authentication flow'da standard flow ve direct access grant'i checklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu adımı da yaptığınızı varsayıyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Ekstra e, bir ayar var mı? Ekstra ayar yok. Gelip artık benim user'larımı authorize edip check etmem gerekecek arkadaşlar. Bunları yapabilirim. Nasıl yapacağız? Şimdi user'larım var. Realm rollerim de var. User bir, user iki diye rol set etmiştik ya bizim. Benim artık arkadaşlar bir authorization setlemem lazım, değil mi? Burada. Sonuçta şu controller bir şekilde user bir rolüyle e, çalışacağını bilmesi lazım. Doğru mu? Peki bunu nasıl bilecek? Nasıl yapabilir? Şöyle olacak arkadaşlar. Bunu gelip Keycloak sağlayacak.
User'ım var. Realm'ım var. Benim gelip artık Keycloak Dashboard'ta bu authorization'ı yönetmem lazım. Permission tanımlamam lazım. Herhangi bir şekilde Java'ya bu yükü bırakmıyorum. Nasıl yapacağım bunu arkadaşlar? Geliyorum client'ıma. Custom client diyorum. Çünkü ben hep custom client özelinde çalışıyorum ya. Geliyorum arkadaşlar. Şurada authorization tabı var. Bakın. Bu authorization'a gidiyorum. Buradan resource oluşturuyorum. Endpoint'lerimi tanımlıyorum önce. Create resource diyorum. Burada arkadaşlar slash test slash user bir diyorum. Star diyorum. Bu user, bu e, hem name olarak bunu ver diyorum. Display name olarak bunu ver diyorum. Bunlar önemli değil. Şuradaki U R I önemli arkadaşlar. U R I olarak bunu veriyorum. Şu U R L'e bir şey oluştur. Resource oluştur. Yani benim böyle böyle bir e, U R L'im var demiş oluyorum. Bunu save ediyorum arkadaşlar. Bunun aynısının user ikisini de oluşturalım. Şuraya geldim, user iki dedim arkadaşlar. User iki, U R I user iki, save. Artık benim iki tane endpoint'im var arkadaşlar. Resource dediği endpoint. Tamam mı? Burada herhangi bir şey yok. İşlem yok. Scope'u geçin şimdilik. Değineceğim birazdan. Policy'de arkadaşlar ben bir policy tanımlayacağım. Yani ben nasıl authorize edeyim? Authorize etmenin farklı farklı yolları var. Şunların hepsini uygulayacağız arkadaşlar birazdan. Bayağı bir uğraşacağız buralarda ama size tek tek hepsini göstereceğim. Hepsini senaryo oluşturmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Şimdi rolden başlayalım arkadaşlar. Rolden gidiyorduk ya pre-authorize'da. Yine rolden devam edelim. Gelip bir rol oluşturuyorum. Diyorum ki user bir olsun. Hatta user bir şöyle rol olsun. Şu da user bir rol olsun. Gelip ben buradan rol ekliyorum arkadaşlar. Hangi rolümü? Kendi Realm rollerimden user bir rol diye bir rol oluşturmuştum ya. O rolü oluşturuyorum policy olarak. Hatta şunlara da policy diyelim de rolle karışmasın. Bu bir rol policy. Save dedim. Bunun user ikisini de oluşturayım arkadaşlar. Geldim. Create client, create client policy diyorum. Yine okey, nasıl bir policy oluşturayım diyor. Rol olarak oluştur diyorum. Gelip buna da user iki role policy diyorum. Name description'ı kopyaladım. Rol kısmından yine Realm rollerinden bu sefer user ikiye veriyorum arkadaşlar. Bakın bu role policy, bu rolün kendisi arkadaşlar. Ben burada bir policy oluşturuyorum aslında. Ee, bir şey authorization definition yapmış oluyorum aslında. Direkt rolü bir şey yapmıyorum. Böyle böyle bir şey olsun. Rol tanımım olsun benim diyorum. Save ettim bunu da. Gelip bakalım arkadaşlar. Tüm integrity'yi kaybetmeyin. Benim iki e, resource'um var. İki policy'm var. Ama bunlar herhangi bir şekilde şu an ilişkili değiller. Benim şu endpointlerime Şu role policy'm izinli olsun demek için gelip benim permission tanımlamam lazım arkadaşlar. Bakın, scope şu an kapalı. Onu yapacağız beraber. Şimdi create resource'tan devam edelim. Create resource based permission diyorum. Gelip arkadaşlar şuradaki şeyi alayım ben. Kendimce bir şeyim, sinonimim var. Şu test user biri alıyorum. Create resource biri yazıyorum. Yanına da gelip e, role policy'mi veriyorum. Neydi? User bir role gibi bir şeydi. Policy'sini vermeye gerek yok. Benim şu endpointlerime user bir rolüm ilişkili olsun diyorum. Description'a da aynısını verdim. Resource'um. Hangi resource'a map etsin bu? Permission. User birim için map etsin. Hangi policy'ydi? User bir. Bakın, user bir endpointlerime user bir rolümdekiler ilişkili olsun dedim arkadaşlar. Save dedim. Benzerini diğer permission'ı create permission diyorum. Resource scope based diyorum. Benzer şekilde hatta şunu direkt kopyalayayım. Gelip bunun user ikilisini oluşturuyorum arkadaşlar. Resource'da test user iki dedim. Policy'de user role iki, user iki role policy dedim. Şuradaki name'ler bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Kafalar karışıyor olabilir şu anda. Farkındayım. Biraz yavaşlayalım. Name description sadece benim buradaki permission'ımın adı. Authorization'ı setleyen yer şuradaki resource ve policy tabları. Bakın. Siz ilk yapmanız gereken, geldiniz. Custom Client'a girdiğinizde Authorization tabına geliyorsunuz arkadaşlar, bir yetkilendirme muhabbeti istediğinizde. Bu Authorization'a geldikten sonra ilk önce her şeyi bırakıp endpointlerinizi bir tanımlıyorsunuz. Daha Keycloak sizin endpointlerinizi bilmiyor. Java'da şurada ne verdiğinizi ne ettiğinizi bilmiyor. Test public, test user bir, test user iki endpointlerinizi bilmiyor bu adam. Gelip önce bunları vermeniz lazım. Burada geldiniz, bunları oluşturdunuz. Bakın, herhangi bir şey yok. U R I olarak bunları oluşturdunuz. Bunları oluşturduktan sonra diyorsunuz ki benim bir policy'm olsun. Authorize, bu, bu resource'lar üstünde bir authorization check yapacağım ama nasıl yapayım noktasında policy de tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Ben diyorum ki rol bazında yap. Time yapabilirsiniz. İşte şu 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 tarih e, saat geldiğinde endpoint açık olsun, erişim açık olsun. O, o tarih saat aralığında değilse erişim gitsin denilebilir. Falanca falanca user'lar erişebilsin denilebilir. Falanca regular expression'da olanlar erişebilsin denilebilir.
Ben rol bazındakiler, belli rollere sahip kişiler erişebilsin diyorum ve role policy tanımlıyorum. Bunları da tanımladıktan sonra benim bu user'larım, daha doğrusu şuradaki policy'lerim ve kaynaklarım, resource'larım, endpoint'lerim henüz daha ilişkili değil. Hangisi hangisine ilişkili olsun? Authorization hangisine olsun noktasında gelip permission tanımlıyorum arkadaşlar. Burada da bakın Associated Policy'de, Resource Based'de ilişkiyi kuruyorum. Niye şöyle yazıyorum önlerine? Hangi resource'un hangi policy'mle ilişkili olduğunu, nereye authorize verdiğimi, hangi endpoint'e ne, ne şekilde authorize verdiğimi daha rahat takip edebilmek için bunu yapıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yok. Temel muhabbeti şurası döndürüyor bakın. Nereye vereceğim diyor. Şuna vereceğim diyorum. Neyle vereceğim diyor. Şu user bir rolümle vereceğim diyor. Bitti. Authorization tanımlamış oldum. Şimdi bunları gelip arkadaşlar şuradaki permission'larımızı verdik. Gelip check edelim. Bakalım neler oluyor. Yanlış bir şey yapmadıysak aynı şekilde çalışmasını bekleyeceğiz. Ben yine Postman'dan devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü tokenlarla çok oynayacağım. Swagger'ı kullanmak istemiyorum dakika başı logout olmayı. Ee, gelip önce user birden bir başlayalım. Şimdi user birimden bir token alıyorum arkadaşlar. Şimdi user birden token'ımı aldım. Public erişimim erişmeye devam ediyor. Şimdi user bire erişebilmem gerekiyor. Gördüğünüz arkadaşlar user bire erişti. User ikiye erişememem lazım. User ikiye erişemiyor. Gayet güzel. Şimdi user iki için deneyelim. User ikiden token'ımı aldım arkadaşlar. Şimdi user bire erişememem lazım. Demin success almıştım. User birim dört yüz üç. Gayet güzel. User ikide erişebilmem lazım. Bu sefer iki yüze dönmeli. Gördüğünüz arkadaşlar. Authorization yapmış olduk. Ve hiçbir şekilde benim ne bir metot anotasyonum var. Ne gelip enable method security anotasyonu koymuşluğum var. Ne authorize H T T P request'im var, permit all'um var. yüz tane izinli endpoint'im olsa gelip buraya tek tek request matcher falan yapmam gerekmedi. Authorize server tanımlamam gerekmedi. Sadece add filter yaptım. Bu gelip bir Keycloak policy'mi okuyan bir dosya oluşturdum Keycloak policy olarak ve iş bitti. Tamamen artık bu yükü user tanımlama, osu busu Keycloak'a bırakmış oldum. Yarın öbür gün yeni bir client oluştur, et, bir şeyler yap. İşte e, endpoint oluşturdum, buna e, yetki tanımla muhabbeti döndüğünde gelip backend paketine değişiklik yapmanız gerekmeyecek. Ne olacak? Gideceksiniz Keycloak admin'e veya sizseniz dashboard'da oluşturacaksınız resource'unuzu, policy'nizi, permission'ınızı, iş bitecek arkadaşlar.